Evliliklerinin üzerinden oldukça uzun bir zaman geçmişti ve artık sıkıcı olmaya başlamıştı birliktelikleri. Komşu kadın ona ilişki sırasında çığlıklar at, kocanı delirt diyordu. Ama bu kocasının hoşuna gidiyor muydu? Hayır. Adam ondan tiksiniyordu. Esra Ezmeci anlatıyor. Sorunları birlikte dinliyoruz.
Birliktelik sırasında ses çıkarmak çoğunlukla erkeğin hoşuna giden bir şey. Ama bazen bilemeyiz insanların beklentisi nasıl olur, buna alışkın değillerdir ya da kafalarında farklı bir durum olabilir. O yüzden de hani bir kere bu tiksinilecek bir şey değil. Karşınızdaki ses çıkarıyor ya da cinsellik sırasında kendini en serbest bıraktığı noktada ses çıkarması karşı taraftan soğuyacak bir durum değil. Sadece karşı tarafla konuşarak hani daha az ses çıkarsan nasıl olur, komşular duyabilir ya da evet çıkardığın sesler benden haz aldığını gösteriyor, benim hoşuma gidiyor ama şöyle olsa daha iyi olur, duyulabiliriz gibi bir şey söylemek lazım. Bazen de insan neyden tiksindiğini iyi bilmeli, böyle her şeyi sebep bulmamalı karşı taraftan uzaklaşmak, tiksinmek için. Bence bundan mutlu olun. Ne güzel, sizden mutlu olan, birliktelikten haz alan bir kadın var.
Evet Esra Ezmeci, güzel yorumların için çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın.